Arkadaşlar Gümüş mahzen. Buranın Şirince'nin en eski şarap mahzeniymiş burası. Gördüğünüz gibi burada Nazım Hikmet, Ahmet Arif, Orhan Kemal var.
Evet, şarap
Bizim hanım illa ısrar etti. Burada şarap içmeden gitmem dedi. Neşet Baba var gördüğünüz gibi. Burada babanın, babaların babası var burada. Kralı gördüğünüz gibi. Ondan sonra mahzen girişi görüyorsunuz burası. Böyle giriyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Bak babalardan da babası var burada. Babalardan da babası var. Aynen gördüğünüz gibi babamızın sazı yine burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu Şirince'nin en eski mahzeni. Kral burada yine. Görüyorsunuz. Böyle. Instagram'dan takip eder bilirsiniz Gümüş Mahzen diye. Orada arkadaşımız yazmış. Gördüğünüz gibi. Evet. Görüyorsunuz. VC'si varmış. Müslüm Baba da var burada. O da bir baba. Vay be. Adam tarihi şeyleri koymuş buraya. Hakikaten hoş, güzel, otantik, egzotik. Muhteşem bir tarih var burada. Gördüğünüz gibi. Burada hanım da. Hanım ne yapıyorsun sen burada böyle?
Şarap içiyorum.
Gördüğünüz gibi.